Buranın görülmeye değer en güzel köşesi Uzungöl'dür. Bir tabiat harikası Uzungöl. Kayma neticesinde meydana gelmiş. Soğanlı Dağları'nın kuzey yamaçlarından çıkan birçok ırmağın birleştiği dere Uzungöl'e akar ve çıkar. Gölün hemen yanında alabalık üretim tesisleri kurulmuş. Konaklama tesisleriyle de Uzungöllüler gelenlere hizmet sunarlar. Buranın görülmeye değer en güzel köşesi Uzungöl'dür. Bir tabiat harikası Uzungöl. Kayma neticesinde meydana gelmiş. Soğanlı Dağları'nın kuzey yamaçlarından çıkan birçok ırmağın birleştiği dere Uzungöl'e akar ve çıkar. Gölün hemen yanında alabalık üretim tesisleri kurulmuş. Konaklama tesisleriyle de Uzungöllüler gelenlere hizmet sunarlar.
Her yer V I P araba. Gördüğünüz gibi bütün sunumlar bile Arapça. Her şey Arapça. Aklınıza gelebilecek her şey Arapça. Bakın şuraya bakın.
Dijital telefona.
Evet, Arap çocukları eğleniyor. Türk çocukları bakıyor.
Her yer V I P araba. Gördüğünüz gibi bütün sunumlar bile Arapça. Her şey Arapça. Aklınıza gelebilecek her şey Arapça. Bakın şuraya bakın.
Tamam. Tamam. Dijital telefona.
Evet, Arap çocukları eğleniyor. Türk çocukları bakıyor.